Ve Süper Lig'de Fenerbahçe kendi sahasında Samsunspor'la bir bir berabere kaldı. Sarı lacivertler ve ligde maç fazlasıyla da olsa yeniden puan farkıyla liderliğini sürdürüyor. Galatasaray'ın önünde yirmi bir maç ve elli dört puanla beraber lider Fenerbahçe. Diğer tarafta Samsunspor ise yirmi bir maç ve yirmi iki puanla on beşinci sıraya geldi bu bir puanla beraber. Hemen her iki takımın ilk on birine oradan oyuna geçelim. Samsunspor'da Markus Gisdol hocadan aslında net bir dört üç üç. Dörtlü savunmanın önünde Bennacer, Tayi ve Taylan, sağda Holse, solda Emre ve en önde Mubandi Maggi görev yaptılar. Diğer tarafta İsmail Hoca'dan ise aslında neredeyse ezbere sayacağımız bir Fenerbahçe on biri. Dörtlü savunmanın önünde İsmail, Fred Szymanski, Tadic, İrfan Can ve Dzeko sahadaydılar diyebiliriz. Şimdi abi Fenerbahçe için sezonun belki de en doğru oynanmış maçlarından bir tanesiydi. Bununla beraber Markus Gisdol Hoca'nın Samsunspor'unu da ciddi çok beğendim. Ve bize hem bu iki takıma, iki teknik direktöre özellikle ilk elli altmış dakika için, bir saat için falan diyebiliriz. Artı bütün maç boyunca hakeme, özellikle hakeme ciddi manada teşekkür ediyorum abi. Gerçekten Avrupa'nın beş büyük liginin orta üst kalite temposunda, o standartta bir maç izledik biz ilk elli altmış dakika. Yani tabii ki Gisdol Hoca'nın yaptığı çok daha büyük bir iş. Çünkü eldeki malzeme belli. İnanılmaz kadro farkı var iki takım arasında. Yani Fenerbahçe'de kulübeden girenlerin bir iki tanesini Samsun'a versek belki Samsun maçı kazanırdı bugün. Hani kulübeden girenler. Ama yine de Fenerbahçe'nin bugün yaşadığı puan kaybının oyuncu bazlı problemi Galatasaray'ın sezon boyunca yaşadığıyla çok benzer bir hale geldi abi. Şimdi şöyle bir şey var. Bugün daha yine on birinci dakikada İrfan Can'ın attığı gol. Sezonun açık ara en istikrarlı futbolcusu İrfan ön tarafta. Hatta direkt hücum, yani bütün takımın genelinde bile olabilir Ferdi ile beraber. on birinci dakikada Kadıköy'de Samsunspor'a karşı bir sıfır öne geçmişken pazar günü gündüz seyirci gelmiş, atmosfer çok iyi, hava bu mevsime göre çok iyi, her şey çok iyi abi. Ve bu maçın farka gitme ihtimali artık herkesin gözünde canlanırken unutulan bir şey vardı abi. Dzeko çok kötü. İki haftadır kötü ama Antep maçında çok kötüydü. Tadic ilk yarı iyi bir Tadic ama Tadic topla ne kadar iyi olursa olsun Fenerbahçe'nin o sezon başındaki tempo dominasyonundaki kadar etkin kalamıyor aynı yerde. Fizik olarak kalamıyor, tempo olarak kalamıyor. Yoksa yaptığı asist mükemmel Tadic'in İrfan'a. Szymanski çok kötü bir Szymanski. Hakikaten yani merkezde zaman zaman işte bir tane çok önemli bir geçiş savunması var. Hücumda bir iki öne denemesi var. Bir iki pası var ama tehditkar değil Szymanski artık sezon başındaki veya ortasına doğru zamanki kadar. Fred idare ediyor ki Fred'le İsmail çok net söyleyeyim.
Fenerbahçe'nin oyununun, temposunun, o hareketlerinin, o baskınlığının denge merkezi İsmail Fred. Mesela Krunic ikisinden de daha teknik, daha pasör, daha pas kalitesi yüksek bir oyuncu. Ama abi Fred İsmail'i bozup birinden birinin yerine Krunic'i eklediğin zaman Fenerbahçe bu kadar etkin, hareketli, mobil kalamayabilir sahada. Bunu da İsmail Hoca'nın çok ciddi bir not olarak alması lazım. Ya ben bugün Krunic girdikten sonra veya işte Fred çıktıktan sonra o biraz gözüktü. Ha tabii Samsun zaten birbiriyle beraber bayağı geri çekilmişti ama hani Krunic'in böyle doksan dakika oynayacağı bir maçta, birkaç maçta hatta üst üste oynarsa onu daha net görürüz. Ama Fred İsmail denge merkezi artık. Çok iyi bir Ferdi. Çok iyi bir Mert Müldür. Belki de Mert Müldür en iyi maçını oynamıştır. Bonucci ile Oosterwolde de geleni gideni süpürdüler. Hem ilk yarıda Muandili Macci, ikinci yarıda işte Ercan, kenardan sokulan ya da merkezde biraz kendine pozisyon arayan Holseler, Taylanlar hepsini süpürdüler abi. Kendi bölgelerine geldikleri zaman. Galatasaray tipi problem dememin sebebi ön tarafın formsuzluğu, İrfan Can hariç. Atak sonuçlandırma noktasında bugün Tadic'in pası dışında Fenerbahçe ayakta bile duramadı abi. Yani ceza sahası civarına defalarca geliyorsunuz. Ceza sahasına defalarca giriyorsunuz. Gol beklentisi neredeyse iki buçuktan fazla. Ve bir gol bulabiliyorsunuz abi. Bunun sebebi çok doğal olarak aslında bu her takımda olabilir. Buna rağmen iki hoca da dediğim gibi Gisdol hocanın da eldeki malzemeden abi şimdi Samsun bu kadro bu malzeme. Geliyorsun Kadıköy deplasmanına. Fenerbahçe tam kadro zımba gibi karşında, tribün vesaire atmosfer. Abi topa savunmadayken Fenerbahçe basıyorsa yüksek vurdular. Dönenleri aldırıyorlarsa bak ilk baskıda top Okan'da diyelim ya da Şatka veya Alim geldiler topu aldılar. Fenerbahçe baskıya geliyorsa direkt vurdu topu Samsunspor. Öne doğru vurdular abi. Dönenleri kendileri aldılarsa topu yere indirip pas yaptılar. Yani dan dun vur koş önüne koşun falan. Hiç öyle değil abi. Sekeni alıyorlarsa topu yere indirdiler. Sekeni alamadılar mı? Oosterwolde'ye geldi. Top buraya doğru açıldı. Oosterwolde'de geldi. Livakovic'e döndü. Hemen baskıya gitti abi. Bütün takım kenardaki hani hocayı da birçok kere gördük kenardaki Gisdol hocayı. Devamlı bir ön alan baskısı. Fenerbahçe'ye bu kadar etkin ön alan baskısı yapan ligde, Süper Lig için söylüyorum, üçüncü takım abi. Bir Antalyaspor'du. Nuri Şahin'in Antalyaspor'u Kadıköy'deki maç. Bayağı zorlamışlardı. İki Galatasaray'dı. Galatasaray zaman zaman yapmıştı bu kadar önde. Üç bugün Samsunspor. Üçüncü defa bir takım bütün maç önde bastı neredeyse ve oyunu kendi kadro kalite standardında tuttu. Mü- müthişe yani tuttu. bir sıfırda tuttu abi.
Oyunun temposunu da topla ayarladı. Yani hiçbir şekilde ya Kadıköy'e geldik yapacak bir şey yok. Hatta golü de erken yedik. Golü de erken yedik deyip salmadılar veya tamamen otobüs çekip maçın içine etmediler abi. Gisdol gibi hocalar, Markus Gisdol gibi hocalar bu ligin oyun standardını ve seyir kalitesini yükseltir. Bununla beraber zaten baskın, hani her ne kadar ön tarafta biraz beceriksiz gözükse de, yetersiz, formsuz gözükse de gene çok hareketli bir Fenerbahçe'yle beraber ilk elli altmış dakika çok iyi maç izledik abi. kırk altıda yani ikinci yarının başında Mubandili Maci'yi kenara alıp Ercan'ı attı öne hoca. Burada bir oyun beklentisi bu bence. Hani Ercan'ın biraz daha iyi boğuşabileceğini düşündü belki Bonucci ve Oosterwolde ile. Çünkü rakip kaleye çok az gideceksiniz. Belli ya, bugün Taylan'ın bir şutu var. Livakovic bence iyi çıkardı. Holsen'in maçı sonunda doksan artı dörtte İsmail yine etrafına bakmıyor. Orada bir çıkardığı top var Livakovic'in, Holsen'in. İki tane aynı topu çıkardı Livakovic. Bir de gol var abi. Ama gol de neredeyse pozisyon değil. Yani şuradan falan kaleye vurdu Emre'ye. Şuradan falan kaleye vurdu abi. Ama Emre'nin golünden sonra altmış ikiden sonra İsmail Kartal ve ekibi helva gibi dağıldılar abi. Gene hocanın eli çeneye gitti. Gene kendi aralarında üç dört kişi orada hoca ve yardımcıları bir şeyler konuşuyorlar. Takım o sırada duraksıyor. Yani devamlı bir alarm var. yedi sekiz dakikadan sonra Tadic, Dzeko ve İrfan çıktı. Öndeki üçünü hep beraber aldı hoca oyundan. Cengiz girdi. King girdi, Batshuayi girdi. Şimdi bu hamle oyunu ön alanda tutmanızı inanılmaz zorlaştıracak bir hamle. Çünkü şöyle bir şey var abi. Samsun topu vurduğunda veya Samsunspor Fenerbahçe yarı sahasına geçtikten sonra dakika artık yetmiş yetmiş beşten sonra Cengiz'in ekstra bir oyun katkısı yok topsuz oyunda. Joshua King veya Batshuayi'nin de topu önde tutabilme özellikleri yok. Bunlar atlet. Bunlar basıp gidip bunlara alan lazım. Sen tam tersi rakibin skorun da tabii hani bir puanın da etkisiyle, yorgunluğun da etkisiyle biraz daha geriye çekildiği ve kapanıp kümelendiği bir alanda, böyle bir alansızlıkta King ve Batshuayi'yi hapsettin abi. Madem Batshuayi girecek, madem Tadic çıkacak veya işte İrfan çıkacak, Cengiz girecek, tamam abi o zaman yani Szymański kalsın mesela. Szymański'yi de o zaman mesela ya da Szymański'yi de geri atalım. Gene İsmail'i çıkar hocam oyundan. Dzeko kalsın abi. Yani risk almak zorundasın. Zaten bugün oyun olarak ben çok beğensem de Samsunspor'un aşırı tehditkar bir hücum performansı da yok. Bu riski alman lazım abi. Oyun kapandı, sıkıştı. Rakip gömüldü. Kenardan elli tane orta gelecek belli. Ki ceza sahası civarına defalarca indiler. Bu arada E, tabii Szymański kenara geldi. Yerine Emre Mor girdi. Sonra bir de Fred. Tabii esas Fred'in burada e, topsuz alanda, daha doğrusu bir pozisyonda yere düştükten sonra kalkıp hemen anlayıp kenara değişiklik işareti yapması falan, yani muhtemelen bir adale sakatlığı ki hafta içi hafta sonu fikstürü devam ediyor. Yani çok kritik abi. İsmail Krunić'ten ne kadar oyun katkısı alabilir Fenerbahçe çok kritik. O, o çok önemli. Fred'in ne kadar oynayıp oynamayacağı veya bir sonraki maçı kaçırıp kaçırmayacağı ciddi önemli. Oyunun direkt denge merkezi bak. İsmail ve Fred'in hareketliliği ve ısırganlığı, dönenlere basması, geçişi savunabilmeleri otuz kırk metrede çok önemli. Oyunun temeli abi Fenerbahçe'de. Tayi ve Emre Kılınç kenara geldiler. Yerlerine Osman girdi. Fofana girdi. Fofana bir kere top getirebildi. Onda da onu da kullanamadı. Emre Mor, Szymański hamlesi zaten artık bu hocanın hani tamam Emre Mor Szymański hamlesi felaket bir hamle. O tamam zaten. O ben artık noktayı koydum hamlesi o. Yani Batshuayi burada, King burada, Emre buraya gelmiş, Cengiz burada. Hani işte Krunić buralara gelmeye çalışıyor. Çorbaya döndü takım ondan sonra. Zeki ve Taylan. O da biraz da vakti hamle artık hocadan. Yunus Emre ve Mustafa oyuna girdiler. Maç bir bir bitti. Bir puan tamamen e, Markus Gisdol hocaya yazar. Çok ciddi tebrik ediyorum. Geldiğinden beri lige oyun, Samsun'a oyun, Samsun'un bireysel oyuncu performanslarını oyunla yükselterek oyun katan bir hoca. Ve ve bugün de bu maçı dört sıfırda kaybedebilirlerdi. Ben gene Samsun'la ilgili aynı şeyi söylerdim abi. bir bir çok daha acayip iyi hatta bir sonuç Samsun için. Buradan bir puan ama diğer tarafta Fenerbahçe ile ilgili problem aslında ciddi bir problem de yok. Çok basit, her takımda sezon içinde olabilecek bir performans düşüşleri var. Ama Fenerbahçe'yi şampiyonluk yolunda en çok ne baltalayabilir? Ne sahanın içinde Fenerbahçe'yi şampiyonluk yolunda Galatasaray'ın gerisine düşürebilir? İsmail Hoca ve ekibi abi. Hiç kimse kusura bakmasın. Ya içeride Samsun'da oynarken bu kadar stres yapılır mı abi? Daha var on beş, on altı kaç, on yedi hafta falan var. yirmi tane maç var. Daha stresli maçlarda, daha ilerleyen haftalarda, daha zor deplasmanlar mesela Galatasaray deplasmanına nasıl gideceksin abi? Puan puana gidiyorsun, Galatasaray'a gidiyorsun, orada öne geçiyor Galatasaray. Geçmiş olsun. Ya bu kadar dağılmak inanılmaz manasız. Dzeko'yu çıkarmanın hiçbir anlamı yok abi. Çünkü oyun oraya kümelenecek zaten. Dzeko dursa kafa vurur. Ya dursa sahada kafayı vururdu Dzeko. Ki hani Tadic'i almasını anlıyorum. İrfan Cengiz'i de anlıyorum. İrfan belki yorulmuştur. Ama Dzeko'nun çıkması tamamıyla bir rezillik. Çok çok kötü bir son yirmi dakika oynadı ve kağıt üstünde zor da olsa üç puan yazman gereken bir maça bir puan yazdı. Burada Fenerbahçe diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.